otuz üç eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda ölçüm bölümünde X koordinat, Y koordinat, zincir ve referans komutlarıyla ölçüm yapmayı işleyeceğiz. X koordinata baktığım zaman boyutları X ekseni boyunca bir mesafe veya metni Y eksenine paralel yerleştirir. Yani bizim X ekseni boyunca yaptığımız ölçümde çıkan metnimizin ifadelerini Y eksenine göre paralel yapıyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Hemen görelim. Burada X koordinata girdiğim zaman diğer ölçülendirmelerdeki olduğu gibi tekrar burada fontlarım yer alıyor. Windows ve Bobcat olmak üzere ayrı ayrı özel fontlarım yer alıyor. Burada e, ölçü karakterimin yüksekliği, büyüklüğünü tekrar girebiliyorum. Ölçülendirmede ondalığını ve ölçeğini tekrar ayarlayabiliyorum. Tolerans ve metin ayarları bir önceki ölçülendirme ayarlarında olduğu gibi tekrar burada yer alıyor ve oklar da ok stillerine tekrar burada değişiklikler yapabiliyorum. Şimdi X koordinata baktığım zaman X ekseninde bir ölçüm yapmak istiyorum. Bu kenar ile şu nokta arasındaki, iki nokta arasındaki ölçümü yapmak istiyorum. seksen milimetre. Görmüş olduğunuz gibi ölçümümün buradaki metni Y eksenine paralel bir şekilde geldi. Normal yatay, yani normalde yatayda X, X ekseninde yaptığım ölçülendirmede nasıl geliyordu? Hemen ona bakalım. Şu iki nokta arasında görmüş olduğunuz gibi benim ölçü karakterim böyle geliyordu. Fakat X koordinatta yaptığım ölçülendirmede benim ölçü karakterlerim Y eksenine paralel geliyor. Aynı şekilde şöyle işlemimizi geri aldığımızda Y koordinatta ise bu sefer tam tersi olacak. Yapmış olduğum ölçülendirme karakteri X eksenine paralel olacak. Yani yatayda şu şekilde X eksenine paralel geliyor. Bunu farklı olarak dikeyde nasıl yapıyorduk? Şu iki nokta arasını ölçmek istiyorum. Bu şekilde Y ekseninde geliyordu. X, Y koordinatta bu şekilde X eksenine paralel geliyor. Hemen zincir ve referans, referansa da bakalım. Zincir mevcut bir boyutun sonunu kullanarak bir sonraki boyut için ilk ve ek nokta olarak bir boyut zinciri oluşturur. Hemen şurada bir ölçüm yapıyorum. Şu noktam ile buradaki noktam arasını ölçtüm. seksen milimetre. Daha sonra zincire geldim. Benim burada ölçüm yaptığım yeri seçiyorum. Daha sonra buradaki noktayı seç-, seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bitiş noktasından bu arası otuz beş milimetre diyor. Bu nokta yetmiş milimetre diyor. Bu şekilde bırakmak istediğim noktayı ölçebiliyorum ve bu şekilde zincir oluşturabiliyorum arkadaşlar. Ölçüm zinciri oluşturabiliyorum. Buraya tıkladım. Daha sonra geldim. Bakın gör-, görmüş olduğunuz gibi komuttan hiç çıkmadan ölçüm yapmaya bu şekilde devam edebiliyorum. Ölçüm zinciri bu anlama geliyor. Sonrasında tekrar şurada bir ölçüm yapalım. Ve referansı gösterelim. Şu iki nokta arası mesafeyi girdim, elli milimetre. Referans bir sonraki ölçüm için referans olarak mevcut bir ölçünün başlangıcını kullanır. Yani benim burada yaptığım ölçümün başlangıç noktasını diğer seçeceğim nokta ile beraber arasındaki mesafeyi ölçecek. Buradaki ölçüm değerimi seçiyorum. Daha sonra ölçmek istediğim hangi nokta varsa oraya üzerine geldiğimde görmüş olduğunuz gibi o iki nokta arası başlangıcı ve bu nokta arası seksen milimetre gösteriyor. Başlangıcından buradaki çizgimin orta noktasını yüz on beş milimetre gösteriyor. Yani ilk yaptığım ölçümün başlangıç noktasından benim ölçümü yapmak istediğim bitiş noktası arasındaki mesafeyi gösterir arkadaşlar. Bu şekilde işlemimi onaylayabilirim. Evet, bu videomuzda X koordinat, Y koordinat, zincir ve referans ölçüm modellerini gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.